Öncelikle bu çalışmanın içerisinde bulunan buradaki ekibimize teşekkür ediyorum. Gerçekten iki yılı aşkın bir süredir Suriye sınırımızın sıfır noktasında sekiz ayrı noktada ekiplerimiz ve içerideki bölgelerdeki ekiplerimiz gayet organizeli ve düzenli bir şekilde genel merkezin çizdiği program çerçevesinde Başbakanlık AFAD'la da koordineli çalışarak içerideki insanlara ve buradaki kamplarımıza, Türkiye sınırları içerisindeki kamplara yardımları ulaştırıyorlar ve onların koordinasyonunu sağlıyorlar. Bugün de ifade ettiğiniz gibi Karkamış'tayız. Cerablus sınır, sınır kapısında sıfır noktadayız. Bugün buradan karşı tarafa götürülecek e, muhtelif yardım malzemeleri var. Gıda var, su var, hijyen malzemeleri var. E, bu yardımlarımız düzenli olarak devam ediyor. İfade ettiğim gibi e, sekiz e, noktadan, sıfır noktasından bu yardımları ulaştırıyoruz kendilerine. otuza yakın uluslararası yardım kuruluşunda e, aynı yardımları e, tarafımıza içeri ulaştırılmakta. E, şu ana kadar e, son bir buçuk iki yıla yakın zamanda da iki yüz elli milyon lira tutarında bir yardım içeriye ulaştırdık. Herhangi bir sıkıntı, bir problemle karşılaşmadık. Her şey düzenli. Çünkü e, e, ilgili bakanlıkların e, ve e, karşı taraftaki muhataplarımızın da iyi koordinesiyle e, bir sıkıntı, problem yaşanmıyor. Bize düşen e, görev ve sorumluluk e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak, Türk milleti olarak, Türk Kızılayı olarak e, bu insanların e, gerek Sınırımızdan içeri girmek suretiyle kamplara konuşlandırdığımız, yerleştirdiğimiz, gerek içeride kendi sınırları içerisinde kalan insanların ihtiyaçlarıyla alakalı elimizdeki gelen her türlü, elimizden gelen bütün imkanları sağlıyoruz. Türk milletinin zaten karakteristik özelliği, tarihin her döneminde çok uzak coğrafyalarda değil, sınır komşularımız çok uzak coğrafyalara dahi e, biz millet olarak yardımlar göndermişiz. E, e, bu e, sıkıntıyı yaşayan Suriyeli kardeşlerimizi biz burada misafir olarak bakıyoruz. Asla mülteci olarak değerlendirmiyoruz. Çünkü komşumuz, tarihi ve kültürel bağlarımız, akrabalık bağlarımız var. İç içe yaşıyoruz. Dolayısıyla yaşadıkları sıkıntının bir an önce bitmesini arzu ediyoruz.